Merhaba. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlere Triangle Game oyununu anlatacağım. Triangle Game oyunu beş yaş ve üzeri için uygun bir oyundur. iki ya da dört kişilik oynanabilen bir oyundur. Ortalama oyun süresi, süremiz yirmi ile otuz dakika arasında değişir. Oyun tablamızda dört yüz seksen altı tane boşluk bulunur ve dört farklı renkten seksen sekiz tane taşımız var. Her bir renkten de yirmi iki tane taşımız bulunmaktadır. Oyuna, e, mavi, sarı, kırmızı ve yeşil şeklinde başlanır. Kimin hangi renkte oynayacağı kura yöntemi ile belirlenir. E, ve burada belirlenen ok işaretiyle belirlenen yerler var tablonun üzerinde dört tane. Her renkteki oyuncu öncelikle taşını buraya yerleştirir. Daha sonra ise oynayacağı taşı kendi taşının kenarına bu şekilde yerleştiremez ama ucuna değmesi gerekmektedir. Rakibimiz bizim taşımızın kenarına taşını değdirebilir. Burada sadece kendi taşımıza değdiremiyoruz. Ee, en çok oyunda kim taşını yerleştirirse ve oyun sonunda en çok üçgene sahip olan oyuncu oyunun birincisi demektir. Buradaki amacımız bizim hem kendimiz büyük alanlara taşlarımızı yerleştirmemiz gerekiyor hem de rakibimizin çok taş yerleştirmesini engellememiz gereken bir zeka ve strateji oyunudur. Ee, sizlere de evlerde oynarken başarılar diliyorum. Kolay gelsin.